Yatmayalım mı Ravza?
Baba, ders ödevlerim gelmedi.
Sayfayı yenile.
Hangisine basacağım?
Şuna basacağım.
Şuna mı?
Hı hı. Hayır, yandaki bu ya taraftaki.
Şuna.
Hayır, bir üstündeki. Şu. Yuvarlak.
Şuna.
Evet. <clears throat>
Ne deniyor? Ay. Çok teşekkürler babacığım. Aferin sana. Doğru bildim. Şimdi başka parçaları, başka ödevlerimi yapmam vakti. Mesela o yanlışlıkla görüntüye giriyordum.
Neye?
Yanlışlıkla şu görüntüye giriyordum.
Bir şey olmaz, girebilirsin.
Neden?
Bir şey olmaz.
Ne öğretmenimle mi konuşacağım?
Hayır.
Baba ama sen de hayır diyor anne.
Şu maviye tıkla işte aşağı in. Heh, ona. Üstündeki hayır o değil. Ha ona.
Baba ben bunu yaptım bak burada şey var şu.
Devam ediyor diyor ama devam bitmemiş.
Hangisini şimdi yapacağım diyor.
Ekrandaki panonun aynısını oluşturabilir misin?
Ha, bunu da yapmam gerekiyordu.
Evet.
Boş panoları alanlara götürmelisin.
Tamam.
Ekrandaki yukarıdaki var ya, onun aynısını yapacakmışsın.
Kontrol et düğmesine basmayı unutma.
Hı?
En başta ne var?
Bu garga.
O nerede?
Burada bak. Çünkü burada. Buraya nereye? Buraya mı? Hayır. Niye mi? Hayır. Buraya mı?
Siyah örümcek.
Aa, bu buraya ait.
Tut da oraya al o zaman.
Olmuyor ki.
Üstüne bir tane tıkla.
Ne?
Örümceğin üstüne tıkla. Hı, şimdi al.
Bu buraya mı? Evet. Yuppi! Şimdi yapabilirim. Şu bunun adı neydi? Çanta.
Evet.
Çantayı alıyorum. Çanta neredeydi? Buraya.
Çanta.
Köpek, köpek nereye? Köpek, köpek. Aa, bir tane daha garga var. Acaba bu gargayı ne yapsam?
Karga değil, karga o da.
Hı?
<clears throat> O duracak. Şimdi köpeğe koyacaksın.
Neresi burası mı?
Siyah köpek.
Siyah köpekmiş.
Evet.
Şimdi sıra pandada. Oh, baba, panda çok tatlı.
Siyah ayı.
Panda çok tatlı. Evet, bu da buraymış. Bunu buraya.
Siyah oyuncak araba.
Peki taş buraya mı? Evet. Taşı alıyorum. Buraya koyuyorum. Ay dur da. Burada. Şuraya koyalım.
Siyah kömür.
Evet. At da buraya ortayaymış. Siyah bir at.
Siyah at.
Siyah zeytin alalım. Baba bugün okulu siyahları öğrendik.
Öyle mi?
Evet.
Hmm.
Ay, dur. Koyayım şunu.